Allah kahretsin. Buldun mu? Kamil sen bari iyi bir şey söyle. Her şey böyle bir anda nasıl dağıldı?
Buldum. Buraya gelsen iyi olur Ezel. Yukarıda birileri var.
Dayı mı?
Değil. Başkaları. Aşağıda da birileri var. Bir de araba. Şimdi buraya gelsen iyi olur. Çünkü önce görmedim. Ama daha sonra fark ettim.
Dayı mı?
Benden önce gelmiş. Öylece duruyor. İzliyor. Bir oyun oynuyor gibi değil Ezel. Yalnız kalmış gibi. Gelsen iyi olur.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. 3 gün, 5 gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla. Maskesinden sıyrılmak için başka seçeneği yok. Yuvarlanacaktır sonunda ayaklarının dibine.
Plan ne Ezel? Ne yapacağız?
En zorunu Kamil. Bu kadar çırpınmak yerine sabahtan beri yapmamız gerekeni. Hiçbir şey.